Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sevgili izleyenlerim. Efendim şimdi neler var? Gelelim burada yemeklerimize. Ee, Anadolu'da kazan diye bir tabir vardır. Yani tencerelerin büyüklerine kazan derler. Ee, zaten küçüklerine de kazan derler. Sonra tencere tava oldu. Güzel bir e, tavuklu kazan kebap hazırlayacağım size sevgili izleyenlerim. Burada tavuk etim var. Bunu terbiyelemişim. İçerisinde terbiyeler vardır. Patlıcan var, çeşitli biberler var, domates var, soğan var, sarımsak var, salça var, tuz var, yağ var. Şimdi efendim bakın şöyle patlıcan burada dört tane patlıcanımız var. iki tane soğanımız var. Bunları nasıl kullanacağız? Nerede kullanacağız? Sırasıyla kullanmamız gerekecektir. Tabii soğanları nasıl doğrayıp ilave edeceğiz? Evet, şimdi hemen başlayalım. Ee, nerede benim bıçağım? Şimdi iki tane soğanımız var burada. Sevgili izleyenlerim, soğanları yemeklik dediğimiz şekilde bunları doğruyorsunuz. Hiç e, böyle soteleme falan herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Şöyle tencerenizin tabanına bunları yayıyorsunuz. Tencerenizin tabanına yaydıktan sonra bunun üzerine tabii ki e, burada bulunan malzemelerim var. Onları sırasıyla ilave edeceğim. E, patlıcanları ilave edeceğim. Sarımsaklar var. Sarımsakları ilave edeceğim. Tabii ki bütün kullanabilirsiniz, çok kullanabilirsiniz. Bu yemeğe çok da yakışır. Patlıcanın olduğu müddetçe her zaman efendime söyleyeyim yakışır. Şimdi tabii buradaki bu işlemi yapıyoruz. Soğanı bıraktıktan sonra şöyle yeteri kadar yağımızı da üzerine bıraktık. Ve bunun üzerine şöyle tuzumuzu da ekledik. Tuzumuzu elimizin altından uzaklaştıralım sevgili izleyenlerim. Şimdi burada tabii ki patlıcanlar var. Daha evvel soydum. Soğuk tuzlu suyun içerisinde bekletiyorum ki e, siyahlaşmaması açısından. Şimdi patlıcanlarımızı doğradıktan sonra şöyle birer santim kalınlığında doğruyorsunuz. Doğramış olduğunuz patlıcanları soğanların üzerine nizami bir şekilde diziyorsunuz. Dizmiş olduğunuz bu patlıcanları tabii ki bitinceye kadar aynı şekilde hazırlayacağız.
E, bunları dizdikten sonra sırasıyla üzerine ilave edeceğimiz malzemelerimiz vardır. Nedir? Tabii ki e, etler var. Etleri ilave edeceğiz. Etleri ilave ettikten sonra da sevgili izleyenlerim e, diğer malzemelerimiz var. Onların hepsini ilave edeceğiz. İlave ettikten sonra da tabii ki e, bir kaşık salçamız var. Onu sulandırıyoruz. Yeteri kadar suyla normal nizami e, iki bardak su gibi bir su kullanacağım. Onu kullandıktan sonra da efendime söyleyeyim şunları biraz şöyle sıkıştıralım. Evet, eskiden hani böyle derlerdi. Arka tarafı dörtleyelim derlerdi Fatih minibüslerde. Evet. Onlar da kalktı değil mi şimdi? Yok. Bitti mi? İyi, iyi olmuş, bitmiş. Evet, şimdi son patlıcanı da diziyoruz. Tabii bunlar biraz böyle e, havalı gözüküyor ama daha sonra bunlar e, ısıyı gördükten sonra e, birazcık yerlerine oturma yapacaklar. Oturmayı yaptıktan sonra da sevgili izleyenler, evet, patlıcanları hazırladık. Şimdi bakın burada kemiksiz tavuk etimiz var. Kemiksiz tavuk etini kullanıyorsunuz. Tabii ki kemiksiz tavuk etinin içerisinde burada tuz, karabiber, yeni bahar, köri, biraz pul biber, biraz yağ. Onlarla beraber bir terbiye hazırladım ve doğramış olduğum tavuk etinde gördüğünüz gibi sevgili izleyenlerim küçük küçük doğradıktan sonra, kuşbaşından küçük doğradıktan sonra şöyle e, buradaki patlıcanların üzerine ilave edeceğim. Hepsini çiğden olmak kaydıyla yapıyorsunuz. Bakın e, yani bir buğulama şeklinde olan bir kebaptır. İçerisine köri e, de ilave ettik sevgili izleyenlerim. Tuzumuz var, yağımız var. Yeteri kadar yağ bıraktık. İki tane soğanı bıraktık. Ve bunları hazırladıktan sonra da evet bunları şimdi şöyle alalım elimizin altından. E, bu sarım e, su, salçayı, salçayı efendim ne yapacağız? Tabii ki sulandırdıktan sonra sulandırdıktan sonra salçayı kullanacağız. Onun için sarımsakları birkaç diş sarımsak isterseniz doğrayın, isterseniz bütün bırakabilirsiniz. O da sizin arzunuza bağlı. Çünkü çok sarımsak koktuğu zaman belki çocuklar yemeyebilir. Ee, onun için şöyle bunları sırayla bırakıyorsunuz. Dört diş sarımsak bırakıyorum ben. Dört dişten sonra da efendime söyleyeyim bunun üzerine domatesi, biberi yerleştireceğiz. Ve domatesi, biberi yerleştirdikten sonra da tabii ki ocağın üzerine bırakacağız. Bir kaşık salçamız var. İki kaşık suyla beraber sulandırdıktan sonra efendime söyleyeyim işlerimizi halletmiş olacağız. Şimdi burada tabii Domatesler efendim e, hakikaten e, bu sene çok pahalı domates. Patates de zaten Suriye'ye gittiği için aldı başını gitti. Çok e, şey, geçen sene tabii ki esnaf e, biraz yetiştirici zarar ettiğinden dolayı bu sene yapmadılar. Bu sene de Suriye meselesi çıkınca oradan kaynaklandı. Bütün oraya gidiyor patatesler. Evet, onun için evet biraz patatesi az kullanın. Ee, sebebi zaten şeker yüklü bir sebzemizdir. Onun içinde az kullanırsanız daha iyi olur. Onun yerine bulgurlu yemekler yapmayı tercih edin. Ee, tabii ki patatesin yerini tutmaz. Daha çok pratik e, tarifler vardır onunla ilgili. İşte e, kızartması vardır, efendime söyleyeyim fırını vardır, bin bir çeşit püresi vardır, herkesin sevdiği. Ama e, cidden e, bir patates krizi var memleketimizde. Onun için bu patates krizine hep beraber el koymamız gerekiyor. Az alın, fazla kullanmamaya çalışın. Efendim şimdi şunları şöyle bıraktık sevgili izleyenlerim. Bu şekilde. Evet. Tenceremizin üzerine şimdi burada biberler var. O biberleri de yerleştireceğim. Biberleri de yerleştirdikten sonra efendime söyleyeyim ocağı hazır yakacağım. Yakmış olduğum ocağın üzerine efendim bunu bırakacağız. Kaynamaya başladıktan itibaren hepsini bir arada kaynatıyorsunuz. Kaynama süremiz kırk dakika. kırk dakika bunu kaynattıktan sonra da sevgili izleyenlerim mis gibi bir kazan kebap olmuş oluyor. Şimdi sen bunları çekip göndersen daha iyi olmaz mı? Giymişsin o aşçı kıyafetlerini verim. Ondan sonra Ali'ye hava atıyorsun. Ali'ye hava atana kadar bunları izleyicilerimize ulaştır. Ulaştır. Bu güzelim yemekleri efendime söyleyeyim. Şimdi bunları hazırladıktan sonra sevgili izleyenlerim bir kaşık salçam var. O salçayı salçayı ne yapacağım? Tabii ki iki bardak suyla sulandırdıktan sonra bunun üzerine ilave edeceğim. Hemen şuraları toparlayalım. Biraz derli toplu olmak kaydıyla efendime söyleyeyim şöyle hallettik. Şimdi iki bardak su getireceğim. Ama neyin içerisine bırakacağız? Tabii ki şurada bir kasenin içerisine bırakmam gerekiyor. Şöyle hemen biraz çabuklaştırmam açısından söylüyorum. Şunları şöyle alalım. Tabii ki nerede bulabilirsem bir tane çırpma teli nerede kalmış? Ya bu malzemeleri bir yere taşıyorsunuz siz çocuklar. Yani ben anlamadım yani bu malzemeleri nereye taşıyorsunuz, böyle götürüyorsunuz? Evet, şimdi çırpma teliyle buradaki salçamızı şöyle sulandırıyoruz. Sevgili izleyenlerim, sulandırdıktan sonra evet son şekil hemen bunun üzerine bırakıyoruz.
Bıraktıktan sonra suyumuz biraz az oldu. İlave edeceğim. Hemen kaynar suyla açtım. Evet, biraz az oldu suyu. Orada zaten domatesin kendi suyu da bırakacak. Sebzeler kendi suyunda bıraktıktan sonra efendim istediğimiz kıvama getirmiş olacağız. İstediğimiz şekilde pişirmiş olacağız. Hemen burada evet ocağımızın üzerine bırakıyoruz. Şöyle ocağın üzerine bıraktıktan sonra da sevgili izleyenlerim e, kaynamaya başladıktan itibaren ocağı kısıyoruz ve kırk dakika hepsini bir arada pişiriyoruz. Ondan sonra afiyetle yiyorsunuz. Durum böyleyken şuraları toparlamaya çalışıyorum. Burada ne edersen et. Benim için fark etmiyor. Ben böyle gelmiş, böyle gider bir ustayım. Efendim şöyle gördüğünüz gibi yani yaş olmuş doksan, sen hala benimle uğraşıyorsun. Benimle uğraştığın zaman e, zarar edersin. Zarar, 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 zarar. Değişemez bu iş, değişemez. Efendim şimdi şu şekilde, şu şekilde kebabımızı pişiriyoruz. Ocağımızı kıstık. Anlatacağım şimdi nasıl bir şey oldu. Efendim iki tane soğanı yemeklik doğradıktan sonra tencerenizin tabağına bırakıyorsunuz. İçerisine yeteri kadar yağ bıraktıktan sonra yağ bırakıyorsunuz. Ondan sonra onun üzerine dört tane patlıcanı birer santim kalınlıkta kestikten, dilimledikten sonra üzerine diziyorsunuz. Onun üzerine, üzerine yapmış olduğunuz o soslu tavuk etini dizdikten sonra domatesleri ilave ediyorsunuz. Daha sonra biberleri ilave ediyorsunuz. Sarımsakları ilave ediyorsunuz. Bir kaşık salçayı iki bardak suyla çırpıyorsunuz. Onu ilave ediyorsunuz. Tuzunu üstten atın, alttan ilave edin, fark etmez. Nasıl ilave ederseniz edin. Tuzunu ve ondan sonra bütün malzemeyi bir araya getiriyorsunuz. Kaynama süresi kırk dakika. Kaynamaya başladıktan itibaren ocağınızı kısıyorsunuz yüzde elli. Kısık ateşte kaynaması durmayacak şekilde kırk dakika kaynatıyorsunuz. Ondan sonra kebabınız mis gibi. Çünkü orada bir sos oluşu vardır. O sos önemlidir. Bütün malzemelerin böyle aromasını bırakıp sosun bir kıvama gelişi vardır. O tabii ki bizde mantık şöyle bir meraklıyız biz. Hani yemeğin tabağına servis ederken biraz sos olması gerekiyor. Yani şöyle ekmeğimizi bandırmamız açısından sevgili izleyenlerim. Şimdi burada efendim kebabımızı da bakın. Evet, çok özel ve güzel bir kebap oldu sevgili izleyenlerim. Özel ve güzel bir kebap oldu. Bu kebabı hazırladık. Aman yarabbim, içerisinde neler var? Tabii ki patlıcan, e, efendim onun haricinde terbiyelenmiş, yani marine edilmiş tavuk etimiz var. E, tavuk göğüsten, buttan kemiksiz olarak kullanmanız gerekiyor. Kemiksiz olduğu zaman daha iyi netice alınır. Kemikleri olduğu zaman çünkü onu bir de ayıklama meselesi çıkıyor sevgili izleyenlerim. Ve ondan sonra da işiniz bozuluyor. Evet, bu şekilde hazırladıktan sonra bunu da alalım. Efendim bunu da şöyle getirelim.
Bunları böyle bırakalım. Ocağımızı da kapatmış olalım. Güzel bir Anadolu işi. Bugünkü bunların hepsi Anadolu işi olarak görün sevgili izleyenlerim. Çünkü bütün mutfaklarımızda böyle bu tarz pişirmeler, bu tarz tarifler vardır. Güzel, güzel bir kazan kebap hazırladık. İçerisinde bulunan malzemeler tabanda soğan, patlıcan, üzerinde e, marine edilmiş tavuk eti, kemiksiz olmak kaydıyla. Şöyle bir alalım şunları. Bakın sevgili izleyenlerim. Marine edilmiş tavuk eti. Tabii ki marine neyle ediyorsunuz? Ee, biraz sıvı yağ, biraz pul biber, biraz kimyon, biraz karabiber, biraz yeni bahar, birazcık da köri, birazcık pul biber. Hepsini harmanlıyorsunuz. İyice biraz da tuz erittikten sonra doğramış, kuşbaşından küçük doğramış olduğunuz etleri onun içerisine ilave ediyorsunuz. İyice karıştırıyorsunuz. Tabana dizmiş olduğunuz soğanlar, daha sonra patlıcanlar, daha sonra da tavuk etini onun üzerine ilave edip üzerine domatesle bir kapuk, domatesleri de minnacık minnacık doğrayıp kabak şey ta, kapak şeklinde kapattıktan sonra onun üzerine biberleri ilave ediyorsunuz. Sarımsakları ilave ediyorsunuz. Bir kaşık salçayı iki su bardağı suyla sulandırdıktan sonra ilave ediyorsunuz. Yeteri kadar tuzunuzu ilave ettikten sonra zaten tabana soğanı koyduğunuz zaman e, o zaman da yağını, yeteri kadar yağını ilave ettikten sonra ocağın üzerine alıyorsunuz. Ocağın üzerine kaynamaya başladıktan itibaren ocağınızı kısıyorsunuz. kırk dakika pişirdikten sonra gördüğünüz gibi mis gibi, suyu da orada, sosu da orada, mis gibi bir yemek olmuş oluyor. Sürçülisan ettiysek affola. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim.